Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Teravih namazının rekatları sayısının delilleri. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace, Ayşe radıyallahu anhadan rivayet ettiklerine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da ve diğer gecelerde 11 rekattan fazla namaz kılmazdı. Bu hadisi Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, Müsned-i Ahmed bin Hanbel ve Muvatta bu hadisi rivayet etmişlerdir. İbn-i Huzeyme ve İbn-i Hibban sahihlerinde Cabir radıyallahu anh'dan rivayeten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara 8 rekat ve ayrıca vitir kıldırdı. Sonra ertesi gece bekleştiler, onlara çıkmadı. Ebu Yala ve Taberani Cabir radıyallahu anh'dan iyi bir senetle rivayet ettiklerine göre o şöyle demiştir. Ubey bin Kâb Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ya Resulullah bu gece yani Ramazan gecesi ben bir şey yaptım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptın ey Ubey diye sorunca Ubey evime kadınlar geldi, biz Kur'an okuyamıyoruz, senin arkanda namaz kılalım dediler. Ben de onlara 8 rekat ve vitri kıldırdım. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rıza sünneti oldu. Çünkü Resulullah ona bir şey demedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen sünnetin şekli budur. Bunun dışında sahih bir şey yoktur. Bunun kaynağı Fıkıh Sünnet tercümesi cilt 1 sayfa 216. Bu rivayetler vitrin dışında 8 rekat olduğunu ispatlanmış oldu. Yani tamamı 11 rekattır. Yalnız 20 rekat hususunda kimileri vay bu bir bid'attır şeklinde bir takım kulaktan dolma şeylerle kendi zanlarınca Allah Resulü'nün ashabını tenkit etme cesaretini kendilerinden bularak onları haşa sanki onlar bir şey bilmez gibi algılayarak küçümseme yoluna gitmişlerdir. Bunlara da Allah hidayet versin. Şimdi de bu zavallıların bilmedikleri şeyleri kendilerine göstermek için şu nakilleri kaydedeceğiz. İnşallah o nakilleri okuduktan sonra göreceklerdir ki kendilerinin ne kadar yanlış bir kanaat üzerinde oldukları kendileri bizzat buna müşahede edeceklerdir. 20 rekat teravih namazını kılmak bid'at mıdır yoksa sünnet midir? Bazıları diyorlar ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında teravih namazı 8 rekat iken sahabe hangi yetkiye dayanarak 20 rekata çıkarıyorlar? Fakat bu zavallılar bilmiyorlar ki Allah Celle Celaluhu ve onun Resulü o zatları överek haklarında şöyle buyurmuşlardır. Muhacirlerden ve ensardan ilk önce gelenlerle ve onlara güzelce tabi olanlar, Allah onlardan razı olmuştur.
Onlar da Allah'tan razı olmuştur. Allah bunlar için kendileri içinde ebedi kalıcı olmak üzere altlarından ırmaklar akan cennetler hazırladı. İşte bu en büyük bahtiyarlıktır. Tevbe suresi ayet 100. Bu övgü sahabeler hakkındaki Rabbimizin övgüsüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetindeki övgü ise şöyledir. Arbad bin Sariye'nin radıyallahu teala anhu'nun rivayet ettiği şu hadistir. Benim ve sünnetime hidayete götüren Raşid halifelerimin sünnetine sarılınız buyurdu. Bu hadisi Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace bunu kayıt altına almışlardır. Allah'ın ve Resulünün övdüğü bu zatların uyulmaya ve görüşlerini delil ve hüccet almaya daha layık değil midirler? O zatlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bizzat görme şerefine ermişler. Gözleriyle onu görmüşler. Nübüvvet kaynağından sularını içmişler. İlahi tebligatı kulaklarıyla duymuşlar. Onunla arkadaş olmuşlar, savaşa çıkmışlar. Dinin çilesini onunla beraber çekmişler ve kimileri daha dünyadayken haklarında cennet müjdesi gelmiş, o müjdeye rağmen İslam'dan zerre miktarı taviz vermemişler, canlarını ve mallarını bu yola koyarak İslam'ı yüceltmişler. Nasıl olur da bu zatlara uyulmaz? İslam'ın ve Kur'an'ın bayraktarlığını yapanlara nasıl uyulmaz? Bundan sonra sahabeler zamanında cemaatle teravih namazı nasıl kılındı ve bununla ilgili deliller ise şöyledir. Daha önce geçtiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara cemaatle namaz kıldırarak farz olmasından korktuğu için buna devam etmedi. Sonra Ömer radıyallahu anh bir imamın arkasında cemaati topladı. Abdurrahman bin Abdülkari şöyle diyor demiştir. Ramazan gecesi Ömer'le mescide çıktım. Baktık ki insanlar ayrı ayrı gruplar halinde, kimisi yalnız kılıyor, kimisi 5-10 kişilik gruplar halinde kılıyor. Ömer radıyallahu anh bu cemaati bir imamın arkasına toplarsam iyi olur kanaatindeyim dedi. Sonra bu işe karar verdi. Ubey bin Kâb'ın imamlığı altında onları topladı. Sonra başka bir gece Ömer'le radıyallahu anh ile birlikte insanlar bir imamın arkasında namaz kılıyorlardı. Ömer bu ne güzel buluştur, bid'attır. Ancak bu saatte uyuyanlar, kılanlar daha hayırlıdır. Bu saatte uyuyanlar var, kılanlar daha hayırlıdır demiştir. Ömer radıyallahu anh'ın gecenin sonunda eftal olduğunu anlatmak istiyordu. Çünkü insanlar teravihi gecenin evvelinde kılıyorlardı.
Yani şimdi bu hadisin kaynağı değerli kardeşlerim, bu hadisi Buhari, İbn Huzeyme, Beyhaki, Fıkıh Sünnet cilt 1 sayfa 217. Bu bid'attır dediği şekli mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh bu yaptığı cemaatle teravih namazı kılınması yeniliği bid'at değildir. Dolayısıyla sünnettir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu daha önceden cemaatle kılmıştı ve belki farz olur ümmetine bunu yerine getiremez korkusuyla için bunu terk etmişti. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu fiili bunu fiili olarak gerçekleştirdi ve aynı zamanda bunu sahabeler arasında yapmıştı. Eğer bu bid'at türünden bir şey olsaydı buna ilk defa onlar karşı çıkarak bundan onu vazgeçirirlerdi. Halbuki onlar sünneti bizden daha iyi biliyorlardı. Sahabenin buna rızalığı ise bu ümmetin icması demektir. Bundan vazgeçilemez. Evet, diğer bir rivayette ise Hazreti Ömer zamanında Ramazan ayında 20 rekat teravih namazlarını kılmışlardır. Büyük Şafii fıkıhı Beyhaki bunu sahibi isnatla nakletmiştir. Başka bir rivayette ise şöyledir. Yezid bin Ruman radıyallahu anh muhakkak ki Ömer bin Hattab radıyallahu anh zamanında insanlar 23 rekat namaz kılıyordu. Bu hadisi Muvatta rivayet etmiş. Ayrıca Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu anh zamanlarında insanların 20 rekat kıldıkları sabit olmuştur. Cumhur fukahadan Hanefiler ve Hanbeliler ve Davud'un görüşü budur. Tirmizi şöyle demiştir. İlim ehlinin çoğu Hazreti Ömer ve Hazreti Ali'nin radıyallahu anh'unun diğer ashabından rivayet edilen şekliyle 20 rekat olduğu görüşündedirler. Sevri, İbni Mübarek ve Şafii de böyle demiştir. Şafii insanların Mekke'de 20 rekat kıldıklarına yetiştim demiştir. Bazı alimler sünnet olan vitirle beraber 11 rekattır, kalanı müstehaptır demişlerdir. Kemal İbni Humam şöyle demiştir. 20 rekattan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kılıp sonra bize farz olur korkusuyla terk etmiş olduğu kısmın sünnet, kalanın müstehap olduğuna delil Buhari ve Müslim'le birlikte, Müslim de bununla birlikte 11 rekat kıldığının sabit olmasıdır. Öyleyse Hanefi imamlarımızın usulünde sünnet olan 8 rekat olmasıdır. 12 rekatı ise müstehaptır. Evet. Bu kaynak Fıkıh Sünnet cilt 1 sayfa 216-217 ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.